Yaşamak debelenir içimde, kıvrak ve küheylan. Ben halka bakınca gümüş tırnaklı kısraklar, sırça kirpikli gelinler huylanır. Benim hayranlığımdan inlerdi şehir. Ben atlara ve uzaklara hayrandım. Durmadan bir beyaz aygırla taşardım derin göllerden. Bir gebe kısrakla kaçardım derin ormanlara. O zaman ben atlıydım işte. Saçlarımda geceler morarırdı. Yorgun olamazdım, yorgun olamazdım. Çok uzaklardaydı yurdum çünkü. Çocuklar sinemada bir atlı alkışlıyor. Bu yüzden seviyorum seni. Bizimkiler bu yüzden yeniyor ötekileri. Kasıklarına boşalmaktadır nal sesleri. Saçları bukleli bir çocuğu öperek uyandıran, içimize güneşler bırakan nal sesleri. Aklımın köşesinden atlılar geçiyor. Gittiler. Gittiler arasında boğuk seslerin. Tozuyan atlarının yelelerine baktılar ve sen oldun. Ve seni gördüm. Eyninde bir mavi gözlerin vardı. Deniz aynı denizdir, göz açtırmaz taylara. Aynı denizdir, lekeleri silinmez. Her tanım bir ağı parçalıyor gibi çevremizde. Azgın atlar boşandıkça sesimin avlusundan, uç benim boynumun soytarısı, böğrümde Avrupalı atları koşuşturan. Aşkım, tanımım, yanaşmam. İsmet Özel.